Evrenin asıl şekli aslında metafiziktir. Yani ama bize görünen yahut Allah'ın bizim görmemizi istediği şekli söyleyebiliriz. Yoksa metafizik. Evren, evren, uzaya baktığımızda beynimiz içini görüyoruz biz. Hangi evren?
Evet.
Hiçbir insan evrene bakamıyor. Evreni gören hiçbir insan yok.
Evet.
Herkes beynin içindekini görür. Yani Hazreti Adem'den itibaren hiçbir varlık, melekler de dahil, cinler de dahil, kendi içindekini görür.
İnşallah. Evet.
Evreni hiç kimse göremez. Evrenin görüntüsünü görürüz. Beynimizdeki. Başı, başını kaldırıyor, göğe bakıyor. Aman Allah'ım diyor, uçsuz bucaksız yıldızlar diyor falan. E peki, nerede görüyorsun bunu? Beynimin içinde görüyorum diyor. E senin gördüğün ne? Beynin içindeki görüntüden bahsediyorsun. Beynin nerede? O da görüntünün içinde diyor. E o zaman bir acayip durum var demektir.
Evet. Maşallah.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Maşallah. Evet.
<laughs> Yani evren insanların anlayabileceği bir şey değildir. Allah var. Çok açık, sarih, net. Ama Allah kendini rida örtüsü örter, gizler. yetmiş bin perdeyle gizler.
Evet.
Ee, vicdan ehli ona o perdelere geçerek görebilir. Yoksa ehli gafletten Allah kendini öyle gizler. Göremez yani ehli gaflet Allah'ı. Müminler o perdeyi açıp Allah'ı görebilir. Anlayabilir.
Evet.
O perdeyi açma yeteneği müminlere verilmiştir. Allah müminlere açıyor o perdeleri. Ehli gaflet o perdelerin gerisinde kalır, göremezler.